Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz videomuz adı P U B G Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi böyle bir e, bugün challenge kurdum arkadaşlar size göre. Şimdi hayır challenge değil ki arkadaşlar, şöyle bir challenge var. Şimdi e, ben tek şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Livi, Livi'ye gireceğim. Tamam mı arkadaşlar? Bir dakika. Şu otomatik geçmesini kapatayım. Arkadaşlar sadece sıfır beş bir dakika ya. sıfır beş e, sıfır beş bir dakika, dokuz milimetre e, silahları kullanacağım arkadaşlar bugün. dokuz milimetre ama başaracağız mı? Onu orasını bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi maçımıza girelim. Arkadaşlar valla e, dokuz milimetre zor olacak. Yani bir Uzi ya da Uzi ya da şey çıkarsa neydi Pepe Bizon. Ben direkt adamlara saldırırım arkadaşlar, o yüzden. O yüzden sıfır, o yüzden dokuz milimetre yazdım arkadaşlar. Yani tabancayla bir gelir gelmez Uzi bulursam arkadaşlar çok iyi olur. Vallahi çok iyi olur. dokuz milimetre ama zor olacak arkadaşlar, onu söyleyeyim. Arkadaşlar ben e, dokuz milimetre dokuz milimetre yapacağım. Şey arkadaşlar belki de öbür bölüm e, taba, tabanca challenge yaparım belki de arkadaşlar. Siz yorumlarda yazıyorsunuz tabanca challenge yapın diye yapacağım. Bugün de dokuz milimetre challenge yapacağım arkadaşlar. Vallahi başaracak mıyım başaramayacak mıyım bilmiyorum ya. Orasını videoda göreceksiniz. Hey hey. Üstüne çıkartma, giy şunu ya. Ya o, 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 on iki saniye var ya, hadi başlasın. yedi altı beş dört üç iki bir. Başlayalım. Başladı arkadaşlar. Şimdi ne atlasak? Ee, arkadaşlar bir e, Hongus atlayalım. Hongus'la baya güzel bir dokuz milimetre çıkar. Hadi bakalım. Allah, dokuz milimetre ile adam öldürmek de biraz zor arkadaşlar, onu söyleyeyim. D P insan insan D P yirmi sekiz sıkmaz arkadaşlar, M dört de sıkıyorlar ya. D P, D P yirmi sekiz mi arkadaşlar yoksa M dört mü? Milyonların sorulan su arkadaşlar bu. Ama hangisi yorumlarda belirtin. Hadi bakalım dokuz milimetre challenge'ına devam edelim. Bir dakika aşağı atlayacağım. Vallahi zor, zor olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Ya ilk defa deniyorum arkadaşlar. Yani iki yıldır denediğim bir şey değil ki. İlk defa yapıyorum. Şuradan bir Uzi çıkarsa efsane olur. Bir dakika, yok mu? Yok. Burada silah bulamadık. Bir dakika, dokuz milimetre tamam. dokuz milimetre tabancayı alalım. Lan! Kendine gel oyun. Şöyle şöyle al. Tamam bir dakika şunu al. Tamam. Neydi ya? Bir dakika şu ne? dokuz milimetre olsun o değil. Olmaz.
Tamam tamam. Bir dakika. Şunu almamadan gideceğim bir dakika. Şunu alayım da. Lan bir dakika, şu pompayı at. Şöyle al şunu. Ee, şu yardım kitini al. Güzel silah çıkmadı ki ya. Bir dakika ya. Şu pompiki at. Şu, şu iki ikisi dursun. Şöyle şöyle. dokuz milimetre. Oy çok güzel oldu V S S. Arkadaşlar çok güzel oldu V S S iyiydi. Ya M dört çıktı ya ama almayacağım. Arkadaşlar e, biz, biz kuralı ne dedik? E, dokuz milimetre challenge dedik, bir de şunu. Ya abi pompalı alma ya, çok sinir oldum ya. Onun pompalı. Şöyle çık. Şöyle al şu seviye zırhı. Bir dakika şöyle. Aa, ilk yardım kitini aldım. Çanta, eksi bir çanta var doğru. Bir dakika. O vektör çıktı, tamam, vektör severiz. Şöyle otuz üç mermi yapalım şu vektörümüzü. otuz üç mermi yapamıyorum. üç, üç x tamam tamam. Şöyle gidelim. Bir Uzi çık arkadaşlar, ben e, ben şeyle kötü oynuyorum ya, neydi ya. Arkadaşlar ben e, Vector'la kötü oynuyorum. Uzi'yle çok güzel oynuyorum ben. Şöyle çık şuradan. Bir de Uzi çıkıyormuş. Kulübeden Uzi çıkarsa o hadi. Kas seviye bir kas. Bir de şey çıktı neydi? Bilmiyorum işte ya, bana ne. De, bir de. Of. Bir dakika. Bir dakika. Adamı adamı öldüreceğim arkadaşlar. Bir dakika, adam nerede ya? Hadi çık. Ya bu seni şimdi uğraşamam. Ya öf! Adam bu... Ne? Ne? Adam çok saçma sapan öldü ha. Vallahi saçma. Botun yüzünden öldüm ha. Arkadaşlar botun yüzünden öldüm ya. Vallahi doğru milimetre çalıştı zor oluyor arkadaşlar. Yapamadım. Botun yüzünden yok arkadaşlar, adamın ta, adam bir, bir satış ediyordu. Bir de baktım botmuş. Adamın tam yanına giderken adam bana sıktı. Lan botu botu satın mı aldın lan?
Ya arkadaşlar orada çok kafam var. Botumu öldürsem adamımı öldürsem diye adamı öldürecektim. Bu da arkadan dikkat, dikkatimi bozuyordu arkadaşlar ya. Öf. Olmadı, bu tur olmadı ya. İkinci tur belki de yaparız arkadaşlar. Bu tur belki de yaparız. Arkadaşlar ölümüne kadar savaşacağım anasını satayım. Bu sefer ne atlayacağım? M M M M M M M M şu atlayayım arkadaşlar. Buradan güzel loot çıkıyor aslında da. Hala bir şey yok. dokuz milimetre challenge yapıyoruz. Bu beş elli altı challenge ya. Size söyleyeyim. beş elli altı challenge olsa iki dakikada iki dakikada her şeyi buluruz. M dört, kısıka, bin on dört her şeyi buluruz arkadaşlar, öyle değil mi? Bir her zonu yapmaya çalışıyoruz. sıfır kırk beş yapabildim arkadaşlar. Ama yollarda belirtili. sıfır kırk beş ve çok zor olacak arkadaşlar. Hayır, sıfır kırk beş yapabilirim. U M P'yi seven bir insanım ben. Vallahi seviyorum gerçekten. Aa, Galatasaray ya bu atlayacağım ya. Yine atlayacağım. Başımın belası ya. O hep atladığımda ölüyorum. Ama arkadaşlar bazen bazen atladığımda üçlü takım geliyor öldürüyor. Öyle öyle diyeyim. Şöyle gidelim. Ulan oradan arkadaşlar Uzi bularsam tamam ben arkadaşlar, o kadar. Uzi bulursam tamam. Şöyle şöyle gidelim. Hocam çok paraşütü hızlandırırsanız Allah'ım ya. Adam atladı. Lan kaç abi. Ben silah bulamadım, adam geldi. Lan A K alma, A K alma, A K alma ya. Abi A K alma dedik. Ne bir arkadaşlar sıkmayacağım illa bunun A K'yle. Bir dakika oğlum, A K at. A K. Ne de atacağım arkadaş, adam atladı. Şöyle git. Bir dakika. Ulan çok heyecanladım. Bir dakika, A K at şöyle. At A K'yi. Şunu at. Altı yesin oğlum lan. Lan ne? Lan kafam karıştı bir dakika ya. Tavayı al. Bir dakika. Aa arkadaşlar aklıma da geldi. Tavada challenge yapabilirim işte. Silah yok mu ya? Lan dokuz milimetre, dokuz milimetre, dokuz milimetre. Ananı. dokuz milimetre yok mu? dokuz milimetre yok mu? Yok oğlum yok. Yok oğlum. P U B G illa bana dokuz milimetre silah vermeyecek. İlla. O benim üst seviye çantam nerede lan? Benim üst seviye çantam nerede arkadaşlar? Bilmiyorum ki ya. Nerede alacağım? Kaç oğlum kaç. Adam atladı. Silah bile bulamadı arkadaşlar. O yüzden kaçıyorum. Arkadaşlar silah bulamadık, o yüzden kaçıyorum. Normalde ben kaçmadım. İlla adam öldüğüm de hemen.
Çabuk şuraya aşağı.
Aha Vektör çıktı. Aha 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 tamam Vektör Vektör Allah'ım cezası geldi. Ama alacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Tamam şöyle iki seviye gaz kaldı. Benim üst seviye üst seviye çantam nereye gitti ya? Olmuyor abi bir, bir anda gitti. Aha hem de çıktı. Ah. Ağlamıyorum arkadaşlar, ağlamıyorum ya. dokuz milimetre challenge yapıyoruz. Bozmak da istemiyorum arkadaşlar.
Alo. İyi abi, iyiyim, evdeyim.
Bir dakika şöyle gidelim. Oo yakında bir adam çıktı. Bir dakika yakında bir adam. Bir dakika. Bir tane adam var ya.
Tamam tamam getireceğim abi.
Nerede? Adamı yok. Adam yok. Aha.
Tamam tamam abi tamam.
Gördüm.
Tamam abi.
Tamam bu. İlk leşimizi aldık. Arkadaşlar Vektör'le bir ilk leşimizi aldık. Oley.
Arabasını izlen arabayı yıkanayım mı?
Daha birisi daha var galiba.
Şey, Metin'in arabayı kullanıyor değil mi?
Aa, çok tehlikeli ha. Bak oradan, oradan birisi çıkıp saçma salarak ölürsen vallahi oyunu bırakırım.
Şey karnım ağrıyor. Kaçma ben yalan ben ben ben.
Aha gel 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 gel. Oo. Öl bakalım kardeşim.
Beş dakika.
Oh Vektör Vektör boss olurken ben. Bir dakika. Adam bot lan. Yok bot değil. Yok yok arkadaşlar bot değil. Şöyle şunu alalım. Tamam. Ee, şu, şu, şu kulübelere bakın arkadaşlar. Şu ağ kesici alalım.
O zaman şey diyorsun.
Ağ kesici diyeyim ki gazoz işte.
Ses var sonra.
Oh tamam, Uzi ile herkesi öldürdük. Tamam. Ulan iki kişi öldürdük işte ya. Uzi ile niye hava atıyorum ya? Ha Uzi değil Vektör işte ya. Uzi'ye takıldım arkadaşlar. Takıldım da takıldım. Takıldım takıldım. Başka kimse... Aha! Orada bir şey var. Devam edelim. Lan. Bir H S daha la. Bir H S daha.
Neyi?
Bir dakika adamla beni gördü galiba. Bir dakika şöyle altı x bulmuşum ben. Bir, bir hiç bakmıyor. He. Bir dakika arkadaşlar şöyle gitmem gerekiyor. Lan Rezon bak daha gencim bak. Varsan vallahi döverim seni. <gasps> Ananı. Önüme patladı lan. Ananı. Uy, ölmedim lan. Uf uf uf. Adam nerede lan? Neredesin? Neredesin? Rahmi. Adamı göremeyken ben. TikTok mu çekiyoruz bilmiyorum ki ya. Abi arka bir dakika tehlikeli. Bir dakika şöyle adam nerede diye bakayım. Oğlum bak üstünde bir şey. Ulan ne oluyor? Adam var galiba.
Çok tehlikeli ya. Öldüm ya. Mega çıktı, almayacağım. Tamam, zırhımızı yaptık. Tamam, şimdi yaptım. Ama şimdi kaçma saati geldi, kaç. Ben hep, hep de ka kaç olsun soyuyorum ya arkadaşlar. Gıcık oluyorum da kendinden sonra. Videodan sonra. Heh, şöyle. Şurada duralım. Bu da durmuyor ya. Pusucuyu bana satayım. Allah Rozan senin Rezon mu lan bu? Ne oğlum bu? Rezon var mı? Yok, rezon yok. Ne oluyor oğlum? Rezon mu valla? Abi bıktı ya. Bu ne abi? Böyle şey olamaz. Abi hem rezon var hem şey var. Allah cezanızı versin lan. Şu... Ne oluyor oğlum? Oyunda kasıyor. Bir dakika, altı x. Adam mı var lan burada? La iki saatte adam bulamıyorum. Hadi adam çıksın. Allah cezanızı versin ya. Bu ne ya? Alt seviye çanta bulmuşum. Şöyle. Bir dakika. Doğumun ya, tamam, doğumun yanı adamlar olabilir. O da. Allah şuraya bir çık. Yok kimse ya. Doğa kimse yememiş. Abi ben, abi ben, ben en son baktığımda burada bir adam yok muydu arkadaşlar? Bu? Bu, burada baktığımda bir tane adam vardı arkadaşlar. O, onu kaçırmadım. Ana ateş ediyor. Nerede? Adam yine bot ya. Abi bot istemiyoruz. Gerçek istiyoruz ya. Tamam öl lan. Bot ölmüyorken. Ya bot bak senin yüzünden bir de ölmeyeyim. Al lan sana. Tamam. Adam mı valla? Oha. Bir yüz mü gördüm? Burada bir değişiklik var mı? Şimdi gideyim. Ananı. Adam var lan burada. Arkadaşlar bayağı çok olmaya başlıyorum ha.
Size bana yalan oturdu gibi.
Bir dakika, neydi lan bunlar?
Yalan şey.
Allah ateş ediyor. Lan ben, ben seni göremedim. Neredesin sen? Bir yerini söyle de eşitlenek.
Kaç?
Lan neredesin?
Kaç lira?
Ulan yerini söyle de eşitlenek oğlum, gel.
Ama kaç lira değil ben kaç lira?
Oo. iki trilyon ateş ediyor adam. Lan kaç tane mermi harcadın oğlum? O mermilerin parası seksen sekiz seksen bin T L lan. Lan. Lan oyun durdu. Bir dakika. Oyun kaç bir dakika. Aa şimdi öldük. Uf. Tam bir tane vurdum. Lan leşimi çaldı, gel. Oğlum adam varmış orada da. Çık lan karşıma. Oğlum çık. Lan kaç oğlum. Oo öldü be. Hıy. Lan. Sıkma. Lan nerede bu? Ya abi adamı öldürdüm bir soğuklanayım ya. Adamı öldürdüm bir soğuklanayım ya. Bak bak bak. <laughs> Hadi ağaç adam diyecek ya, lootum niye kötü diyecek. Ef, başaramadık ya. İki kere denedik başaramadık abi, bu ne ya. Üf, ama bir şey olmaz arkadaşlar ya. Sağlık olsun arkadaşlar, ne yapalım. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. E, zor, zor challenge'da arkadaşlar yapamadık. Belki de bir bölüm yaparız. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.